Takarak kürsülere, alanlara, ekranlara basın açıklamaları yapmaları yetmiyor. Konvoy düzenleyip Filistin bayrağını sallayıp klaksiyon çalmaları yetmiyor. Yürüyüş düzenlemeleri, miting organize etmeleri yetmiyor. El açıp kavli dualar etmeleri yetmiyor. Bütün bunların yaklaşık 10 aydır yetmediğine İstanbul şahittir, milletimiz şahittir, tüm dünya da şahittir.
Tekbir! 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 Allah razı olsun.
Yok. Fotoğraf.
Evet, kılıçları çekin.